Bir eğlence. Yar bana bir eğlence.
Mübarek Ramazan ayında düzenlediği etkinliklerle Yeşilyurtlulara dolu dolu bir Ramazan yaşatan Yeşilyurt Belediyesi'nin Rabia Parkı'nda düzenlediği meydan iftarında üç bin kişi aynı sofrada iftar yaptı.
Başkanımızı kocaman bir alkışlayalım yahu. Vay maşallah, vay maşallah.
İlk meydan iftarını Melek Baba Mahallesi'nde ilk kez oruç tutan beş yüze yakın çocuk için düzenleyen Yeşilyurt Belediyesi, ikinci olarak Özalper, Abdülgaffar, Samanlı ve Şeyh Bayram mahallelerinin birleştiği Rabia Parkı'nda iftar verdi.
Böyle çok diyorum ki e, yoksullar
İçinde Rabia Anıtı, Esma Biltaci Kültür Merkezi ve yaşam alanlarının bulunduğu Rabia Parkı'nda düzenlenen meydan iftarında üç bin kişi aynı sofrada iftar etti.
Hocam bu adamın o münafıklığına, Rahman'ın birliğine.
Yeşilyurt Belediye Tiyatrosu tiyatrocularının Nasrettin Hoca ve Hacivat Karagöz kostümleriyle mahalleleri dolaşıp vatandaşları meydan iftarına davet etmeleriyle başlayan etkinliğe üç bin vatandaş katıldı.
Bir eğlence. Yar bana bir eğlence medet.
Hacivat Karagöz tiplemeleriyle iftar öncesi bir gösteri gerçekleştiren Ömer Konakçı ve İrem İlhan büyük beğeni topladı. İrem İlhan, Hacivat rolüyle vatandaşların şaşkınlığı arasında rolünü başarıyla sergiledi.
Diyorum ki e, yoksulları toplayıp bir iftar versek. Tamam Karagöz'üm, benim hanım çok güzel börek açar.
Kur'an-ı Kerim tilavetinin ardından Diriliş İlahi grubunun gönülleri fetheden ilahileri Muhammed Kaya'nın Ney dinletisinden sonra Yeşilyurt Belediye Tiyatrosu tarafından sahnelenen Nasrettin Hoca ve Hacivat Karagöz oyunları mahalle sakinleri ve çocuklar tarafından ilgiyle takip edildi.
Hocam ben
Yeşilyurt Belediye Başkanı Hacı Uğur Polat iftar davetine katılan tüm vatandaşlara teşekkür ederken yaptığı konuşmada Rabia Parkı'ndaki iftarımız paylaşma ve dostluk adına önemlidir diye konuştu.
Rabbime binlerce kez şükürler olsun. Bugün yine bir iftar saatinde Yeşilyurtlu kardeşlerimizle birlikte bu iftarı bize nasip etti. Elhamdülillah. Küçüğüyle büyüğüyle, genciyle yaşlısıyla, kadınıyla erkeğiyle bütün mahalle burada ve hep birlikte iftar ediyoruz. Zaten bu iftarlarımızın asıl manası birliğimiz ve beraberliğimiz. Rabbim birliğimizi ve beraberliğimizi daim eylesin inşallah. Ramazan berekettir. Ramazan rahmettir. Ramazan paylaşmaktır.
Ve bizler de Yeşilyurt olarak, Malatya olarak Ramazan'ı en güzel bir şekilde istifade etmek için evet mücadele ediyoruz, gayret gösteriyoruz. Kendi geleneğimizden olan, bizim özümüzden olan birçok programları yapıyoruz. Bir yandan Hacivat ve Karagöz oyunları, Meddah oyunları, Nasrettin Hoca gibi bizim özümüz olan, öz değerlerimiz olan bu değerlerimizi yaşatmak için, Ramazan'ı daha çok canlandırmak, daha çok tatlandırmak için bu çalışmaları yapıyoruz.
Hayırlı akşamlar olsun. Ramazanınız mübarek olsun efendim. Hoş geldiniz.
Paylaşma ve dayanışmayı artıracak etkinlikler nedeniyle vatandaşların teşekkürlerini alan Başkan Polat, iftar programına yoğun ilgi gösteren mahalle sakinleriyle yakından ilgilendi. Rabia Parkı'nda düzenlenen iftara katılan binlerce mahalleli okunan ezanla birlikte dualarla iftarlarını yaptı. A Haber ve Vuslat Televizyonu Rabia Parkı'nda binlerce vatandaşın aynı anda oruç açtığı iftar etkinliğini canlı yayınla tüm dünyaya aktardı. Belediye Başkanı Hacı Uğur Polat, A Haber ve Vuslat Televizyonu aracılığıyla Türkiye ve dünyanın birçok yerindeki Malatyalılara Ramazan ayıyla ilgili dileklerini iletti.
Ellerimizi Rabia yapıyoruz, evet. Hadi bakalım. Heh. Aha, aha da buldum. Ne buldun? Çocuklar.